Merhabalar arkadaşlar. Söz verdiğim gibi benden istediğiniz tüm videoları, yapılabilir olanları tek tek çekeceğim. Şu anki konumuz ruhsal olarak gelişmek için ne yapmalıyım? Ruhunuzun aslında ruhsal olarak sürecinizin şu an içinde bulunduğu durum, ne yapmalısınız, ruhunuzun neye ihtiyacı var? Bunlara bakacağız. İki deste olacak. Birinci deste böyle açık renkli pembemsi lalemiz olacak. İkinci destede mor renkli lalemiz olacak. Odaklanıp seçebilirsiniz. Kararsız kalırsanız ikisini de dinleyebilirsiniz. Uyanı alın, uymayanı zorlamayalım. Birinci desteğiyle başlayalım. Yeniden merhabalar. Birinci desteği pembe renkli lalemizi seçenler. Ses geldiği için dışarıdan çok fazla pencereyi kapattım. O yüzden o esnada da kartlarınızı açtım. Şimdi şu anki aslında durumunuza baktığımızda ruhsal sürecinizde gizli motivasyonlar kartı geliyor değnek dörtlüsüyle birlikte. Daha ilerisini evet istiyorsunuz. Belki ruhsal olarak kendinizi daha fazla geliştirmek istiyorsunuz ama birincisi şu anki durumdan gayet memnun ve aslında burada stabil olduğunuz gözüküyor. Yani değnek dörtlüsü çünkü bir yerde bize aslında stabiliteyi verir 4 rakamından dolayı ki mevcut olan düzenden gayet mutlu ve hoşnut olmaktan bahseder. Aslında olduğunuz noktadan bir yerde memnunsunuz. Çünkü niye biliyor musunuz? Gizli motivasyonlar kartı şundan bahseder. Evet der, ben şunu istiyorum, bunu istiyorum. Şöyle olsun, böyle olsun istiyorum. Hayalleri vardır gerçekten. Ama içinde bir takım motivasyonlar onu geri tutar, geri çeker. Der ki tamam, mesela işte burada şöyle bir örnek verilmiş kartta görüyorsunuz. Kadın işte çocukların olduğu, güzel bir evin olduğu bir dünyanın hayalini kuruyor. Ama bunu yaparken de onun geri tutan korkuları var. Mesela belki evlenmek istemiyor. Evlenmekten korkuyor ya da bir ilişki yaşamak istemiyor. Belki bundan çekiniyor. Ve burada şimdi şu kartlar da geldiği için biraz sizin gündeminizde ilişkiler de meşgul ediyor olabilir. Nedense şu an şuradaki aslında kartla da bağlantılı olarak bu geldi. Ruhsal olarak gelişme noktasında evet bir yandan ilerlemek istediğinizi söylüyorsunuz ama olduğunuz noktaya da sıkı sıkı bağlısınız gibi bir durum var. Şimdi peki ilerlemek için, ruhsal olarak daha da gelişmek için ne yapmalısınız? Bir kere tılsım sekizlisi zaten çalışmalısın, daha fazla çaba sarf etmelisin diyor. Burada sizin biraz çaba noktasında aslında geri planda durduğunuz gözüküyor. Hani yok ya, olduğum yerde iyiyim. Yok yok iyiyim böyle iyiyim. Ama ruhsal olarak da gelişim gibi bir durum söz konusu. Ve şimdi buradaki kadın böyle tek tek tabakları aslında boyadığı için yukarıda da bir örümcek <clears throat> ağ yapmış.
Emek verildikçe aslında güzelleşen bir ağaç var. Yaptıklarını da ağaca asıyor ve ağaçta çiçekler açıyor. Şurada da bir böyle çiçeklenme teması var. Eğer gerçekten ruhsal olarak kendinizi geliştirmek istiyorsanız bununla ilgili adımlar atmanız lazım. Hani şuradaki işte korkulara tutunarak veya tembellik yaparak olabilecek bir durum değil bu. Çaba sarf etmeniz lazım. Ne bileyim işte meditasyonsa meditasyon yapmak, düzenli ama her gün bu alışkanlığı oturtmak. Dua etmekse dua etmek, düzenli olarak bu alışkanlığı oturtmak. Bazen dua etmek insana mesela çok zor gelebiliyor. Hiçbir şekilde bir şeyler isteyemeyebiliyor. Bunun gibi. Adım adım her gün aslında praktis edilerek gidilmesi gereken bir süreçten bahsediliyor. Buna ek olarak şimdi asıl meseleye gelelim. Asıl mesele ne? Üçüncü göz çakrası. Yani altıncı çakra. Şimdi şuradaki gizli motivasyonlar kartı da geldiği için birincisi şunu söylemek istiyorum. Burada bence gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Gördüğünüz rüyalara çok dikkat edin. Çünkü o rüyalarınızda aslında sizi ne geride tutuyor veya siz gerçekten neyi istiyorsunuz, buna dair mesajlar alıyor olabilirsiniz. Ama lütfen sakın yorumlara rüyalarınızı yazmayın. Rüyalar çok kişiseldir, çok özeldir. Öyle herkese açık yerlerde paylaşmayın. Ben olsam asla paylaşmam. Rüyalarınızı lütfen yorumlara yazmayın. Şunu gördüm ne demek, bunu gördüm ne demek diye. Her insan kendi rüyasını yalnızca kendisi çözümleyebilir. Bunu unutmayın. Gerçekten bu böyle aslında. Bir insan için elmanın anlamı iyiyken başka bir insan için elmanın anlamı kötü olabilir. Öyle genel geçer rüya tabirleri öyle herkeste maalesef ki uymuyor. Şimdi konumuza dönecek olursam dediğim gibi ben burada sizin aslında rüyalarınızın bir şekilde size yol gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü üçüncü göz çakrası bizim imgelediğimiz alanı gösteriyor. Rüyalarımızı gösteriyor. İnsanlarla telepati kurduğumuz yine çakrayı gösteriyor. Burada böyle bir durum var. Ve kartın mesajında ne diyor? Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar, öngörüler olarak görmek senin için güvenli. Şimdi şurada demiştik ya, hem istiyorsunuz hem de sanki bir yandan çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz diye. Belki kendinizde bazı kapasitelerin olduğunu farkındasınız ama içten içe aslında çekinmekle, korkmakla kendinizi bu noktada da geri tutuyor olabilirsiniz. Ama halbuki korkacak bir durum yok. Yani yanlış şeylere tabii ki bulaşılmadığı sürece ama ruhsal olarak burada iyileşmenin, aslında ilerlemenin daha doğrusu yolunda birincisi dediğim gibi çaba sarf etmeniz gerekiyor. İkincisi ise gördüğünüz rüyalara, belki görülere dikkat etmeniz gerekiyor olabilir.
Böyle bir şeyden bahsediliyor. Peki şu an ruhunuzun size söylemek istediği şey ne dediğimde bağımlılıkları iyileştir dedi. Bakın burada da bir kaplumbağamız var. Ama bunu yaparken işte kendinize zaman tanımanız gerektiğinden bahsediyor. Hani bir şeyleri çat diye kesemeyiz ya. Burada sanki ona da vurgu yapılıyormuş gibi buradaki kaplumbağa ile ne demiş? Seni yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Şurada demiştim ya sanki işte sizi bir şey geri tutuyor diye. Gizli motivasyonlar, yani o gizli korkularınız, endişeleriniz. Bu yüzden de aslında olduğunuz yerden memnun gibisiniz zaten. Ama bir yandan da ilerlemek istiyorsunuz. Sizi ne alıkoyuyor? Gizli motivasyonlar kartı da bununla ilgili. Sizi ne alıkoyuyor, ne geri çekiyor? İlişkiler mi? İnsanlar mı? Belki körü körüne bağlandığınız bir iş mi? Ne bileyim bir hayal mi? Bir insan mı? Hangisi alıkoyuyor? Şurada kendinize şu çabayı sarf etmenizden sizi alıkoyan ne? Bu bir günde bulabileceğiniz bir şey değil. Kendinize ama zaman tanıyın. Evet, burada bundan bahsediliyor. Rakamsal olarak da bakın burada 4 var, burada da 8 var. Bir başlama enerjisi. 8 4'ün 2 katı. Bir yanda stabilite var, bir yanda hadi biraz daha çabala, biraz daha çaba sarf et diyen bir kart var. Sanki şu bulunduğunuz noktadan, işte o stabillik mevzusundan yalnızca çabalayarak çıkabilir misiniz gibi bir durum var. Peki neyi çabalayacağım diyorsanız bağımlılıkları iyileştir. Seni şu an ruhsal olarak ilerlemek için dinliyorsun ya diyor bu videoyu. Seni bundan ne alıkoyuyor, ne geri tutuyor? Hepsine bir bak. Ve artık bunlarla vedalaş. Mevcut düzenini değiştir diyor sevgili birinci deste. Evet, sizin mesajlarınız bu şekildeydi. Ama dediğim gibi burada acele etmeyin. Kendinize gerçekten zaman tanıyın. Öyle bazen insanlar yapabilirsin, edebilirsin diye gazlayıp hiç olmayacak durumlara insanları sevk edebiliyor. Ama bu işler öyle ha deyince olan şeyler değil maalesef. Şimdi gelelim ikinci destemize. Evet, görünüyor mu hepsi? Görünüyor. Şimdi ikinci deste. Ruhsal olarak ne noktadasınız diye sorduğumda size niyet kısmından gelmiş. Girişimler şeytan kartı ile birlikte geliyor. Bir yandan bir şeylere girişmek, başlamak istiyorsunuz. Artık başlatma enerjisine geçmek istiyorsunuz. Uçuş uçuş adeta böyle ruhunuz böyle koşsun istiyorsunuz ama diğer yandan, ay telefonu düşürecektim. Diğer yandan kendi nefsinizin esiri olmuşsunuz maalesef ki.
Kendi egonuzun, nefsinizin, ki bu çok normal, insansınız yani burada yadırganacak bir şey yok. Kendinizi burada ah vah etmeyin. Bu çok normal. Şeytan kartı bize yanlış bir kapana kısılma duygusunu verebilir. Kendi nefsimize başa çıkamayışımızı, nefsimizin kölesi oluşumuzu, hani şey vardır ya, ilerlemek istiyorum ama beni bir şeyler tutuyor, yapamıyorum duygusu. Buradaki sanki biraz oymuş gibi. Ve dediğim gibi ben burada biraz ama şeyi de görüyorum. Öfke, bir şeylere öfkelenmek. Çünkü burada ruhunuzun söylemek istediği ne noktasında sinirlendiğinde hizmete odaklan kartı geldi. Burada da böyle ateşlerin içinde insanlar, bir böyle öfke patlaması varmış gibi. Zira ruhunuzun, yani ruhsal olarak gelişmenizin nasıl sağlanacağı mevzusunda ne var biliyor musunuz? Atölye çalışmaları ve seminerler. Sizin bir başlatma enerjisine girip bu noktada aslında ya eğitim almanız ya da bununla ilgili olarak bir şeylere katılmanız lazım. Mavi giydirmişler komple, boğaz çakrasının rengi. Kendi doğrunuzu söyleyebilmeniz lazım ama siz susuyorsunuz. Şimdi denge kartı şundan bahseder. Yani çok uygun geldi. Denge kartı bakın 14 numara, şeytan kartı 15 numaradır. Aslında peş peşe gelen bir durum var. Dengeyi ıskaladığınızda, dengeyi kaçırdığınızda doğrudan burada şeytana çıkmış oluyor yolunuz. Yani kendi nefsinize. Ve ben burada dediğim gibi biraz öfke alıyorum açıkçası. Şimdi denge kartında şu vardır. İnsan içinde fırtınalar da kopsa dışarıya çok böyle sakin davranır, çok sakin gözükür. Evet, iyileşme enerjisinden de bahseder. Oraya da geleceğiz ama burada sanki işte bu öfkeyle, kendi nefsinizle başa çıkmanın yolu öncelikle bunu bir akıtmak. Kendi doğrunuzu söylemek. Burada da dedim ya, mavi rengiyle gelmiş boğaz çakrasını gösteriyor. Kendi doğrunuzu konuşarak aslında şu nefsinizin, egonuzun, takıntılarınızın, vesveselerinizin, kuruntularınızın, öfkenizin sağlıklı bir biçimde elbette dışarı çıkmasını sağlamak. Ama bu vurarak, kırarak değil. Yani çok bütüncül geldi sizin açılımınız açıkçası. Şimdi denge kartı bize bir healing enerjisini de gösteriyor ister istemez. Yani şifa, iyileşme, iyileştirme enerjisini. Dişil ve eril enerji de gösteriyor. Belki dengelemeniz gereken bir dişil eril enerji muhabbeti vardır. Çünkü biliyorsunuz her insan da aslında dengeli bir şekilde çalışması gerekiyor. Yani sağlıklı olan bu olmuş oluyor en azından. Birincisi dediğim gibi böyle bir durum var. İkincisi öğrenmeye açık olmanız lazım. Konuşma yapmak ve konuşmalara katılmak ruhsal yolunun ve amacının bir parçası. Senin ruhsal yolunda öğrenmek var diyor, öğretmek var, konuşmak var. Kendi içinde böyle karalar <laughs> bağlayıp oturmak ya da kendi öfkenle suspus olmak değil. Senin ruhsal amacında, ruhsal ilerleyişinde konuşmak var.
Öğrenmek, öğretmek ve her zaman buna açık olmak. Şimdi şeytan kartı varken nasıl açık olabiliriz, değil mi? Önce onu bir çözmemiz lazım. İyileştirmemiz lazım. Ve ruhunuz bu noktada size ne söylemek istiyor dediğimde sinirlendiğinde hizmete odaklan. Bütün amacın dünyayı nasıl daha iyi bir yer haline getirebilirim sorusunu cevaplamak olduğunda çekim yasası otomatik olarak ihtiyaçlarını karşılayacak. Yani aslında burada kendinize sormanız gerekiyor. Ben kendimi ve dünyayı nasıl daha iyi bir hale getirebilirim? Ben aslında kendi ruhuma nasıl hizmet edebilirim? Çünkü burada kendi nefsimize hizmet ediyoruz şeytan kartında. Halbuki insanın nefsi çoğu zaman kendinin düşmanı oluyor maalesef. Ve kendi şu bencilliğimizden, egomuzdan, nefsimizden nasıl sıyrılırız? Başkalarını düşündüğümüzde, başkalarıyla paylaşım halinde olduğumuzda, başkalarıyla birlikte öğrendiğimizde veya onları öğrettiğimizde. Sizin ruhsal olarak ilerlemenizin yolu biraz buradan geçiyor arkadaşlar. Elbette ki bu hazır olduğunuzda olabilecek bir şey ama kendinizi bunun için zorlayamazsınız. Böyle şeyler için bir zorlama veya formülize edilmiş bir şey yoktur. Tamamen zamanla, yaşayarak, yavaş yavaş olacak şeyler. Lütfen kendinizi öfkeyle, kızgınlıkla o noktaya getirmeye de çalışmayın. Kendinize zaman tanıyın. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum video önerileriniz için. Hoşça kalın.